Herkese iyi akşamlar. Galatasaray Fenerbahçe maçının ardından sizlerle beraberim. Hani en izlediğim en tatsız tutsuz derbilerden biriydi. Başlığı da zaten tatsız tutsuz derbi diye koydum. E, maçın başında aslında şey yaptığım ön analiz videosunda ben güzel bir derbi bekliyordum. Yani Fenerbahçe'nin taraftarıyla beraber bütünleşip e, ilk dakikalarda, ilk on beş yirmi dakika e, böyle baskı kurmaya çalışacağını, Galatasaray'ın da kontralar yakalamaya çalışacağını, e, bundan dolayı biraz pozisyonlu bir maç olacağını düşünüyordum. Ama teknik direktörler sanırım böyle düşünmemiş. Hani iki takım da daha kontrollü. E, mesela Fenerbahçe top stoperlerdeyken bile çok az, yani çok fazla baskıya çıkmadı. Yani tabii ki baskı yaptığı bir, bir şey var. Galatasaray'da öyle, Fenerbahçe'de öyle. Zaten oyunun zaman zaman bölümlerinde biraz oyunun hareketlendiği bölümler oldu ama ilk yarı nezdinde hiç pozisyon neredeyse yoktu iki takım adına da. Sadece Kerem Demirbay'ın e, bir tane şutu var aklımda kalan. E, hani zaten maçta da öyle çok bir pozisyon olmadı. Kerem Demirbay'ın bir tane direkt ön şutu var. E, bir de ikinci yarıda Szymański'nin e, Fenerbahçe'nin güzel bir e, paslaşmalarla gelip Szymański'nin e, az farklı direğin dibinden dışarı çıkan topu var. Yani bunun dışında gerçekten hiç pozisyon yoktu. Çok pozisyon olarak kısır, oyun olarak pek keyif vermeyen. Sadece mücadele vardı. E, bundan bahsedilebilir. E, ön planda zaten daha çok hakemler bekleniyor. Hani her an bir şey olacakmış gözüyle bakılıyordu. Her an bir hakem bizim hakkımızı yiyecekmiş bir şeyle bakıldığı için hani e, her düdükte bir itiraz bir şey vardı. E, o yüzden oyuncular da ve hakem de çok stresliydi bence. Bundan dolayı oyuncular hani şu maç bir şey olmadan hemen bitsin. Hakem de hemen bitireyim. E, çok sıkıntıya girmeyelim. Bir şeyler olmasın. Bir atraksiyon olmasın diye çabaladı bence. Ee, özellikle mesela hakem biraz dediğim gibi biraz çekingen olduğu için öyle kolay kolay penaltı veya kırmızı kart veremiyor. Hani iyi bir maç yönetti bence yönetmedi. İlk yarıda Icardi'nin bence e, verilmeyen net bir penaltısı vardı. Hatta suratına bir darbe alıyor orada. Tabii ki sadece maçın içinde görüntüyü alabildim, görüntüyü izleyebildim. Eğer orada gerçekten bir vurma varsa bu doğrudan kırmızı, bir de üstüne penaltı da olabilir. E, gerçi ikinci yarıda mesela e, Boey'e ikinci sarı kart verilebilirdi. E, o da es geçildi. Ama diyecek başka bir şey yok. Gerçekten sıkıcı bir maçtı. Yani iki takım da beraberliği oynadı gibi. Yani yensek çok güzel olur. Ama yenilsek çok kötü olabilir. Yani iki tarafta beraberlik şu an için iyi. Zaten ikinci şey, e, üçüncü ile aradaki puan farkı on dört ne öyle yani o civar bir fark var. E, büyük bir fark var. İki takım da rahat. Ben yen, yenme, yensem çok iyi olur. E, ama bu risk yani. Risk almak e, şu an için tehlikeli. Eğer yenilirsek yarışta e, rakibim önüme geçecek. E, biraz Üzerimdeki baskı artacak. Bundan dolayı iki takım da sakin oynamaya çalıştı ve bence e, önümüzdeki Süper Kupa maçını biraz e, düşünüyorlar. İki takım da oraya odaklanmış durumda. Bakalım Cuma günü bir daha görüşeceğiz. E, bugünlük sizde, bugünlük benden bu kadar. E, Cuma günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.